Geceler. Gece 12'yi 7 geçe e, yayın yapıyoruz. Artık 17'sine girdik. 16'sıydı 17'sine girdik. Bugün yine önemli bir yayın yapacağım. Geç kalmamın nedeni birçok toplantım vardı arkadaşlar. Planlamalar vardı. E, kısa bir yayın yapacağım. Bir kanser hastamla ilgili gelişimi gelişimiyle ilgili bilgi vereceğim. Ayrıca ee, önemli olmasının nedeni, Türkiye'de biliyorsunuz ölüm nedenlerinin ikinci en fazla ölüm nedeni kanser. 100 kişiden 30'u kanserden ölüyor Türkiye'de. Ee, tabii en fazla ölüm nedeni %50 ile kalp damar hastalıkları rol oynuyor. Onda da omega 3 çok önemli. Ee, ama kanserde en önemli ürün, ürün aropropolisi. Ee, ondan bahsedeceğim biraz. Ee, benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. Evliyim, ikiz kızlarım var. Ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. Kızlarımdan bir tanesi tıp doktoru. O da dahil ihtisası yapıyor. Diğer kızım ise bir üniversitede araştırma görevlisi. Boğaziçi matematik mezunu, endüstri yüksek mühendisliği doktorası yapıyor. Eşim işletme mezunu, beni işletiyor. O da üçüncü üniversitesini okuyor şu anda. 1985 yılında Kuleli'ye girdim. Ee, özür dilerim 85'te Kuleli'den mezun oldum. Ee, 1991'de de asker lise ve arkasından da askeri tıp, askeri tıptan mezun oldum. 15 sene askeri de geçti. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. Son e, 22 yıl, hekimliğimin son 22 yıl YTT'nin doktor olarak çalıştım. Aile hekimi, kurum hekimi olarak çalıştım ve aynı zamanda birçok yerin işler hekimliklerini yaptım. Ee, 18 yaklaşık işte 19 yıldır da e, insanların direkt sağlığı ile ilgili fayda vermeye çalışıyorum. Özellikle son 2-3 senede bu çok yoğunluk kazandı. 2017 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra full time e, bu tür şeylere kendimi adadım. Birçok insanda faydamız ol, olduğu oluyor ve inşallah da olacak. E, allah Teala bana ömür verdiği sürece İstanbul'da yaşıyorum yaklaşık 30 yıldır. Şu anda da Kadıköy'den yayın yapıyorum. Evet gece kuşları geliyor kimse olmaz dedim ama yine insanlar burada herkese merhaba gelen arkadaşlara şimdi kanserden bahsedeceğim böyle ara ara kanserle ilgili yayınlar yapacağım çünkü birçok insanın şifasına kurtulmasına vesile oluyoruz bu konuda burada tabii şunu alabilecek miyim bilmiyorum bir bakalım. Evet, sanıyorum deneyeceğiz. Ekran ekrana bunu paylaşmam lazım. Evet, sorç diyor. Evet, lokal video diyor. Buradan belki yapabiliriz. Göreceğiz bakalım yapabilecek miyiz? İnşallah, İnşallah doktor, doktor bey kardeşim. Be, çevremdeki be, hasta, hasta insanlara, insanlara sizi tavsiye ediyorum. ediyorum. Çünkü, Çünkü propolisi ben daha fazla, fazla olmadı, olmadı başlayalım. Direnci, direnci arttı farkındayım. Gece uykularım çok bozuktu. Gece uykumda rahatlama oldu. Bedenim güçlendiğini farkındayım. İnşallah, İnşallah kemoyu da alırken bana yardımcı olacak Allah'ın izniyle. Allah izniyle. Herkesin şifa bulmasını istiyorum. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin. Sizden de Allah razı olsun. İyi ki sizi tanıma fırsatım oldu. Şükrediyorum. Gerçekten sebeplere dayanmak çok güzel. Hiçbir şey tesadüf değil. Mutlaka altında bir hayır var bunun. Allah sizden razı olsun. Evet, Sümbül abla. Ee... Danimarka'dan. Benimle internet vasıtasıyla İnşallah doktor, evet. doktor, doktor bey kardeşim. Çevremde. Bunu alalım buradan. Bu ilk konuşmamızdı. Propolislere başlattık. İyiye gidiş başladı. Sonraki, işte aylar sonraki konuşmamızı da koyacağım. Sonra kısaca konuşacağım. Uzatmadan çünkü şöyle gidelim. Evet. İki hafta evvel CT filmi çekmişlerdi. Bu arada Sümülap'ın rektum kanseri zaten kendisi anlatacak burada hastalığını. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Neler kullandığını da konuşturdum kendisine. Yayınla ilgili izinlerini de aldım. izinli almadığım kimsenin konuşmasını yayınlamıyorum. CT diyoruz. Türkçe'de ne geçiyor bilmiyorum da. Tomografi mi? Temokrafi CT. evet. Tamam. İlaç tamam. damarları ilaç vererek tamam, tamam. Evet. evet. O iki hafta önce ondan olmuştum sonuçlara bakmak için. İşte altı seans koma aldım. İlk seanslarım 50 yüzde 50 idi iki seferi. Son 4 seansım da yüzde 75 olarak verildi. Sıkıntılı olduğu için bende zorlanma olduğu için. Fakat ona rağmen elhamdülillah. Leğen kemiğimde olan 4 santimlik tümörüm 2 santim çok olmuş. Çok şükür. E, Kas bölgemdeki ve diğer mesaneme doğru çok sayılıyor. Ses yankılı diyorlar. Bir de şöyle deneyelim. Burayı kapatayım. Bakalım yankısız yapabilecek miyiz? Evet ben size şeyi paylaşacağım arkadaşlar ee, orada e, Suzan abla yazarsan yankılı olup olmadığını bu sefer şuradan paylaşacağım. Ee, i̇ki Bir hafta evvel CT filmi çekmişlerdi. Çekmiş ee, biz de, de, CT de, diyoruz de. Türkçe. Evet, ses ve görüntü var mı? Bir arkadaş yazabilir mi? Yazılar herhalde çok geç geliyor. Ses ve görüntü var mı? Görüntü sanıyorum pek yok gibi ama sanki ses ses yankılı, görüntü yok. Evet. Biz bu ses problemini burada halledemiyoruz maalesef yankı meselesini. Ama şuradan bir daha deneyeceğim. Bunu kapatacağım. Her şeyi deneyeceğiz artık. Bu önemli çünkü. Hmm. Ses var diyorsunuz da Şerif Bey ses yankılı diyor arkadaşlar. Sesin iyi olmasını istiyorum. Share screen. Head search. Evet bir daha deneyelim şurada. Pencere. Bir de bunu deneyeceğiz. Sizin ne geçiyor bilmiyorum da. Ee, i̇ki hafta evvel CHT filmi çekmişlerdi. Ee, biz de CHT diyoruz, Türkçe'de ne geçiyor bilmiyorum da. <laughs> Onun sonuçlarını aldım. Demokrafi mi acaba? CHT. Evet. Evet, şimdi nasıl olduğunu arkadaşlar söyleyebilirler mi? Görüntü çok önemli değil. Görüntü olup olmaması önemli değil. Ses Sesi. Ha tamam çok iyi. Tamam süper. Tamam, buna devam edeceğiz. Biraz damarlara ilaç vererek. Tamam. Iki, tamam. E, evet. O, o hafta önce ondan olmuştum sonuçlara bakmak için. 6 seans kama aldım. İlk seanslarım %50-%50'ydi iki seferi. Son 4 seansım da %75 olarak verildi sıkıntılı olduğu için, kendine zorlanma olduğu için. Evet. Fakat ona rağmen elhamdülillah e, leğen kemiğimde olan 4 santimlik kümör 2 santim olmuş. Çok şükür ya. E, e kas bölgemdeki ve diğer mesaneme doğru çok sayıda inmişti. Hepsinde geri çekilme başlanmış çok şükür. Çok şükür. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bir üç ay daha devam edeceğiz kemalmaya. Çok iyi. Çekilmiş. Çok sevindim vallahi. Çok sevindim. propolis gerçekten kanser hastaların olmazsa olmazı. Ben evet. de inanarak güvenerek almıştım propolis'i. Elhamdülillah, şükürler olsun. Bugün iyi haberi de aldık. Çok sevindim yani Vallahi Cümlemizde. Şimdi biz tamam. e, bir de 15 tane alıyoruz, değil mi? Propolis'i. Evet, evet, 15 tane alıyoruz. Ne oldu. kadar süredir 15 tane alıyoruz? 2 ay geçti herhalde. Evet, 3 aydır aldık. 3 aydır. 3 aydır azıcık geçti. Abla, abla, evet, 20, 20 21'e 21 e çık. Tamam. Tamam, 21'e çık. 3, 3, ay 21 tane kullan, tamam 3 ay boyunca. Tamam. Tamam, tamam. inşallah. Tamam. Bak. Tamam. Yani yani çok sevdim ablacığım. Yani şimdi bir de bunu <laughs> hastalara falan insanlara yayınlayacağım ya konuşmayı şifa olsun. Evet, diye evet. Hikaye. Evet. Bu kısa bir hikaye anlatsana çok kısa. Skrektum kanseri olarak Hayır. Yani, başlamıştı. E, işte Hissedektum kanseri olarak başlamıştı. Üçüncü evreydi. Hı hı. Ameliyat olmuştum. İyi, iyi gidiyor derken metastas yaptı tekrar. Hı hı. tek ameliyat oldum. İşte bundan yedi sıkla... Yedi Nereye metastas yaptı? Yani yedi metastas yaptı yaptığı yer bağırsağın dışında bir yer. Şu leğen kemiğime. Anladım. Kemiğe metastas yaptı. Evet. Kemiğime işte oradan da başka taraflara Yayıldı tekrar. Dört kere ameliyat geçirdim bu dört yıl içinde. Hepsi de ağır ameliyatlardı. Evet. Ee, çok sıkıntılı, zor bir süreçti. Allah'ın yardımıyla günlere geldik. Ama bu tedavi kropotisle beraber çok iyi geldi bana. Çok şükürler olsun. Elhamdülillah. Tamam, teşekkürler. Ee, geri çekiliyor elhamdülillah. Hadi inşallah tamam. O şekilde başlayalım. Tamam. Amin, amin. inşallah. Benim ben arkadaşım Onu da tabii iyi. Evet. izleyenler, dinleyenler için. Evet. E, yurt evet, tamam kadar. Da, evet, mümkün. Tamam, bugün geliyor çünkü propolis yok, yurt dışından getirtiyoruz. Ee, evet. E, tamam, atlış. Teşekkür ederim, Allah şifa versin inşallah. Ben de size teşekkür ediyorum, Allah sizden razı olsun. Amin. Tüm elbise. Düğün hastalarımız şifalar versin. Amin. Gerçekten olmaz, olmaz bir kanser hastası propolis mutlaka birlikte olmalı. Evet. Bazıları bireyler yavaş hareket ediyorlar, o yüzden. Evet kötü oluyor. Yani bu konuda hızlı hareket etmek lazım. Yavaş yani hastanın kendi yararına, hastanın kendi yararı için mutlaka olmalı. Aynen. aynen. çünkü hiçbir her şey bir iyi etkileşiyor. Kemoterapide de, cerrahi terapide evet. de. Muhteşem bir şey. Yani, yani etkisini düşürüyor. Bir de Bedenin sen kemoterapide, propolis kullanmadan önce kemoterapide yan etkileri yüksek derhalde. Sen kullanırken yan etkisi çok azdı değil mi? Ben öyle Evet. Anlıyorum ve bir hiç dayanmamıştı daha önce aldığımda. Evet. Hmm. Şimdi başka kemoyla devam ettim. Propolisle beraber olunca aslında bu aldığımın da çok büyük yan etkileri olduğunu söylemişti baştan. doktor evet. ama ben yaşamadım o büyük yan etkileri. Bütün, bütün kanser hastalığı. Bütün evet. kanser şey, hastalığı. Ben ayrı bir şey, şey. Tamam ablacığım bunlar yeter. Evet. Yani kanser hastalığı bunları duyması lazım. Siz Allah emanet, evet, evet. Güzel, size Allah emanet olun. Allah sizden razı olsun. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ, olun, sağ olun. Doktor Bey, az önce ben size eksik bilgi verdim. Bağırsaktan leğen kemiğime metastas yapmıştı. Ameliyat oldum. Oradan büyük bir ameliyat geçirmiştim. Yaklaşık 8 ay evvel. Ameliyattan hemen 3 ay sonra tekrar aynı yerden metastas yaptı. 4 santim büyüklüğünde olan oydu. Oradan da kasık bölgeme ve mesane topluma kadar çok sayıda inmişti. Başta ameliyat olma şansım da yoktu. Tek şansım bu, kemonun başarılı olmasıydı. O da Allah sizden razı olsun. Koropolislerle birlikte çok güzel sonuçlar aldık. Çok şükür. Elhamdülillah. Evet, bu konuşmayı dinletmek istemiştim. Önünü de kapatalım. Şimdi söyleyeceklerim önemli. Çünkü çok fazla kanser hastası bana ulaşmaya çalışıyor, ulaşıyor. Öncelikle Türkiye'de şu anda propolis yok. Ama ben kısa süre içerisinde geleceğine inanıyorum. Çünkü bu kullandığımız ve etkili olan propolisi üreten firmanın e, genel müdürü, Türkiye genel müdürü benim de abim gibidir. E, bu işle sonuna kadar uğraşıyor ki genel müdür yardımcımızın da e, hastası var, kanser hastası var. Allah ona da şifa versin. O da uğraşıyor. E, hatta Amerika'ya ben mektup yazdım. E, mail yazdım. Genel müdür ben o firmanın da üst müdürüyüm aynı zamanda. Ben Genel müdürümüz gönderdi bütün etkili yerlere ve hepsinde bilgisi var. Türkiye'deki ve onlara şunu dedim ben, bu işe ticari olarak bakmayın. Çünkü e, Türkiye'de çok fazla kanser hastası var ve bu propolis onların şifa bulmasına vesile oluyor. E, ciro olarak, para olarak, ticari olarak bakmayın. İnsanların ile ilgili bakın ve bize yardım edin dedim. Yani buradaki... Kanser hastalarının çok ihtiyacı var. Ha peki e, Türkiye'ye gelmesini bekleyip hiçbir şey yapmıyor muyuz? Hayır. Bütün kanser hastalarına biz yine e, elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. İşte bu vereceğim bilgiler önemli. Kanser hastası bana ulaştığı zaman ben ona şunu diyorum: e, Siz bana Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, Amerika'dan e, size Propolis aldıktan sonra gönderebilecek kargoyla değil çünkü kargoda el konuluyor uzuyor iş bir ay sürüyor gelmesi en az e, ayrıca ekstra para alınıyor ürünlerden e, direkt oradan gelen birisiyle gönderebilecek çünkü Almanya'dan mesela Türkiye'ye çok insan geliyor Fransa'dan böyle İngiltere'den böyle Amerika'dan böyle gelen birisiyle gönderin birkaç gün içerisinde yani en, en geç 5-6 gün içerisinde ürünü aldıktan sonra en geç bir hafta içerisinde ürün sizde olur. Ve hemen kullanmaya başlarsınız diyorum ki bana böyle en az üçüncü dördüncü evre kanser vakaları geliyor artık son noktadaki hastalığa geliyor. Ee, oradan birisini bulun diyorum o kişi bizi arasın o kişiye biz o ülkede çünkü bu firma o ülkede de var o propolis üreten ee, firma dünyanın 196 ülkesinde var. Ee, Türkiye'deki propolisleri kullandırmıyorum çünkü damları sıvı şeklindeki propolisler pek bir işe yaramıyor. Türkiye'deki fulara da iyi değil. Yani neden bilmiyorum. Türkiye'deki propolisle ilgili tıbbi bir çalışma da var ters etki ettiğiyle ilgili kanser hastalarında. Özellikle benim sonuç aldığım propolisi kullandırıyorum. Tablet şeklinde gerçek propolisten bahsediyorum. Yok işte alkolde çözülmüş, yok bilmem ne de falan o tür şeylerle alakası yok. E, o firmaya biz o kişiyi yani mesela diyelim kanser hastası, e, akrabası Almanya'da. Almanya'daki kişi bize arıyor WhatsApp'tan telefonla Burada Halil İbrahim Bey var. Allah razı olsun şu anda o da bizi izliyor sanıyorum. Yazmış. E, İngilizce öğretmenidir. Hiçbir menfaati yok maddi olarak. Allah rızası için yardım ediyor. O çünkü biliyor orada indirim nasıl tanımlanır falan. Ben de biliyorum ama o benden çok daha iyi biliyor. E, hastayı yormamak kadar Halil İbrahim Bey'e yönlendiriyoruz. O da Allah rızası için yardım ediyor. O kişi aradığı zaman e, şunu söyleyeyim. Halil İbrahim Bey'e lütfen pazarlamacı falan gibi davranmasın. Pazarlamacı falan değil, satış falan da yapmıyor. Ürünleri bizim aldığımız fiyattan direkt üretici firmadan orijinal ürünleri almasını sağlıyor Halil İbrahim Bey. Kişiye indirim tanımlanıyor. Kişi orada firmanın, firmaya üye yapılıyor. Kısacası distribütör diyoruz biz ona. Distribütör yapılıyor. Bunun hiçbir sorumluluğu yok. Yani burada bir sürü işte bayanların evvel dolaşıp kataloglarla bir şeyler sattığı firmalar var hani orada üye yapıp indirim aldırıyorlar ya ona gibi bir şey. Bir sorumluluğu yok yani. Bir şey satmazsan, almazsan da kimse sana niye satmıyorsun, niye almıyorsun falan demiyor. Sadece orijinal ürünü bizim aldığımız fiyattan indirimle alması için bunu yapıyoruz, yardım ediyoruz. Kişiye indirim tanımlanıyor. Dolayısıyla kişinin o ülkede oturan birisinin olması lazım. O ülkenin vatandaşı olmasa bile orada oturan, orada bir kimliği olan birisinin olması lazım. Onun kimlik bilgilerini alıyoruz, kişiye kaydediyoruz, indirimli olarak kaydediyoruz e, ve banka bilgilerini istiyoruz. Sebebi de şu: e, şu anda mesela ben kişiye kanser hastasına 30 kutu e, propolis aldırıyorum. 30 kutu propolis. Almanya'da her ülkede değişiyor tabii oradaki vergiye göre. E, bir kutu propolis'in indirimli fiyatı 36.37 avroydu en son. 36. 37 avroyu buradan şöyle yapalım. 30 kutuyla çarptığımız zaman ama bir türlü çarpamıyorum. Özür dilerim. Şuradan bakıyorum. Evet. 36 nokta. Tabi gecenin bu saatinde hesaplama yaparsanız böyle olur. Çarpı 30 kutu eşittir. 1091 ee, avro ediyor. 1091.1 avro ediyor. Ee, ayrıca iki tane de probiyotik aldırıyoruz. Yani onlar da yaklaşık işte e 80 avro olsa. 1091 1100 1170 avro falan. 1170 avroluk ürünü aldırıyoruz. 1170 avroluk ürün yaklaşık kredi puanı diyoruz bu 4 kredi puanı ediyor. Yani şöyle söyleyeyim size e bu ürünün yarısı kadar miktarı yüzde beş indirimle alıyor ve biz o kişiyi direkt yüzde otuz indirme taşıyoruz. O yarısından sonraki kısım yüzde indirimle veriliyor ama tek seferde alındığı için yüzde beş indirimli fiyat olarak para alınıyor. İşte 1.100 avro, 1.170 avro. Onun 1.170 avronun yaklaşık 500 avrosunun yüzde yirmi beşi kişiye geri iade ediliyor, hesabına yatırılıyor. Çünkü o 600 avrodan sonrası biliyorsunuz anlattığım gibi yüzde 30 indirme çıkıyor. Yüzde 5 indirme 30 indirme. Yüzde 25 fazla alınmış oluyor para tek çekim <laughs> tek, tek çekimde alındığı için. O e, diyelim işte 600 avronun yüzde 25'i geri iade ediliyor. Ya da 500 avronun. Yüzde 25 ne eder 500 avronun? 125 avro. 125 avro geriye hesaba yatırılması lazım. O yüzden kişinin banka bilgileri de isteniyor. Düşünün. E, ama biz şu tür şeylerle karşılaşıyoruz İşte kişiden banka bilgileri istendiği zaman ya da kimlik bilgilerini kardeşim benim benden niye bu bilgileri istiyorsunuz diyebiliyorlar demesinler bu programı onlara izletin e, bu programı izledikten sonra zaten sıkıntı kalmaz ha, ondan sonra ne oluyor kişiye indirim tanımlanıyor hemen kredi kartından e, para çekilerek kargo ile mesela Almanya'da kargoyla o kişiye ürünler gidiyor orada kaç gün sürüyorsa artık ürünler onun eline onun ismiyle faturalandırılarak ona ulaşıyor. Ve o kişi ondan sonra ömür boyu e, bu firmadan her ne alırsa alsın yani sadece propolis değil omega ölçmesi dünyanın en iyi omega ölçü burada dünyanın en iyi diş macunu burada koltuk altı ruhunu burada dünyadaki en iyi elerjinin burada çünkü Nobel ödüldür bu firmanın ürünleri FT üretim onaylıdır EFSA onaylıdır dünyanın en iyi ürünleri yani ee, en doğal, en kaliteli, en denetlenmiş, en iyi ürünleri. Ben de bunları kullanıyorum kendimde ve ailemde. Onları ömür boyu artık yüzde %30 indirimle bizim aldığımız fiyattan alabiliyor. Ondan sonra buradaki hasta çünkü propolise devam edecek. 30 kutusu 4 ayda biter. İyiye giderse aslında biz onu ömür boyu propolisi kullandıracağız. Dozunu düşürerek kullandıracağız. Ve mesela bir sene günde 15 tane kullanacak. Sonra 12'ye ineceğiz. Sonra 8'e ineceğiz. İşte altı ayda bir falan. Ee, devamlı alacağı için bunu ömür boyu %30 indirimle almasına vesile oluyoruz o kişinin. Yani biz o kişiye iyilik yapıyoruz. Biz o kişiyi müşteri olarak falan görmüyoruz. Ee, çünkü ben kanser hastalarını hiçbir zaman ticari anlamda bakmam, bakamam. Benim ekibimde hiç kimse de bakamaz. Çünkü benim ailemde de kanser hastaları var, herkesin var. Kanser hastalarının ne yaşadığını biz çok iyi biliyoruz. Ee, ve ondan sonraki alımlarda da bu indirimle almaya devam edebiliyor o kişi. O vasıtayla e, devam edebiliyorlar. Bugünlük benim an, ha, ondan sonra ürün gelir gelmez tabii ki buraya gelen birisiyle yolluyor. Benimle devamlı irtibatta oluyorlar o kişiler. Bir de şu var arkadaşlar bizim söylediğimiz ürünü e, yine bu firmadan başka bir kanalla kişi alırsa benim doktor olarak ona fayda verme imkanımı yok ediyor. Çünkü benim üstündür olduğum firma e, başka kanaldan alınan propolis alan kişi kişiye ben irtibat kurduğum zaman, yardım etmeye çalıştığım zaman başka birisinin müşterisine müdahale olarak görüyor. Bu bir. Yani benim size doktor olarak Allah rızası olsun ücretsiz olarak yardım etmemi engellersiniz başka kanaldan alırsanız propolisi. Yani bizi, sizi bize yönlendiren kişinin referansıyla almak zorundasınız. i̇kincisi de kul hakkına girersiniz. Neden? Şimdi mesela Ruhsan Hanım Türkiye'den bir kanser hastasını ya da kendisi İngiltere'de ki oradaki fiyat da kaç liraymış? 24.32 poundmuş mesela İngiltere'deki fiyat. Ya da Fransa'dan Feride abla ya da Suzan abla. Yani burada benim ekibimden birisi size bana yönlendirdi. Ben de size dedim ki yurt dışından birisini bulun size indirim tanımlayarak aldıralım. Siz de gittiniz. Hani bu çok az insan yapıyor ama o çok az insanla ilgili konuşuyorum. Biz bunu hani Türkiye'de doğu kurnazlığı deniyor ya tabii haşa doğulları falan böyle kötü anlamda söylemiyorum. Doğu kurnazlığı diye bir tabir var. Ee, ki ben büyük doğuya inanan birisiyim. Benim eşim de Vanlıdır, doğuludur. Kötü anlamda kullanmıyorum. Doğu kurnazlığı yapıp sanki daha ucuz alacakmış gibi ya da bir arkadaşı bu firmada distribütör onun kanalıyla alayım ona iyilik olsun falan gibi tutuyorlar başka kanaldan propolis alabiliyorlar. Bunu 100 kişide bir kişi yapıyor ama yapanlar var. Onlarla ilgili konuşuyorum. Şimdi kişi o propolisi başka kanalda, kanaldan aldığı zaman Suzan Aplan'ın ya da Hülya Mertoğlu ya da ne bileyim Ruhsan Hanım'ın ya da Feride Aplan'ın ya da Güler Aplan'ın hakkını yemiş oluyor. Çünkü o kanalla bana ulaşıyor. Bilgiyi benden alıyor ama başka kanaldan ürüne sahip oluyor. E, ne oluyor? Şimdi bu şuna benziyor. Siz bu otelde yatıp kalkıyorsunuz ama parayı gelip e, karşı otele karşı o küçük kötü bir otele ödüyorsunuz. Ama buradan yararlandınız, bilgiyi buradan aldınız. Burada o arkadaşımın kul hakkı var. Ben o arkadaşımın kul hakkını kimseye yedirtmem. Yani onun hakkını kimseye yedirtmem. O yüzden bunlara kul hakkına riayet edelim. Bir de şirket gelirleriyle ilgili size yardımcı olabilmem için bu hususlara dikkat edelim arkadaşlar. Bizim referansımızla ürünü alın ve hastanızda kullanın. İnşallah allah Teala da şifa yaratır. Bu hastamızda olduğu gibi daha bir sürü hastamız var. Ben bunu ara ara e, bu tür programlar yaparak bu hastalarımızın izin verdikleri konuşmalarını sizinle paylaşacağım. Birçok hastamız izin vermiyor, Hasta mahremiyetinden dolayı zaten yayınlamıyorum. Hatta onların kim kimliklerini de hiç açıklamıyorum. Ee, ama onun dışındaki şeyleri sizinle ara ara paylaşacağım. Teşekkür ederim. Ee, yarım saatlik bu program oldu. Ama herhalde iyi oldu. Ee, kanser hastalarıyla bu programı paylaşırsanız e, onlara iyilik yapmak maksadıyla bütün hastalarla ayrıca beğenirseniz, yukarıya çıkartırsanız daha çok insan izleme şansı olur. Ee, i̇yi yaparsınız. Görüşmek üzere. Beni her zaman arayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Telefonum her yerde var. Hoşçakalın. Ha, bu arada ben arkadaşlarım merhaba diyeyim buradaki olanlara. Suzan, Suzan abla burada, Mehtap Hanım burada, Safur abla burada, Halil İbrahim burada, Selma Kozan, bizim hanım burada. Ee, Şehnaz Hanım da beni izliyor. Safır abla dedik. Mustafa Seçkin burada. İngiltere'den Sevgi Miller burada. Şerif Ervarlıklı burada. Evet. Hülya Mertoğlu burada. Aslan Kalkan burada. Ruhsan Hanım burada. Zekiye Kurt burada. Çünkü isimlerini okumazsam hatırları kalır. Feride abla burada Fransa'dan. Evet. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşçakalın. Bu arada bizim hanıma da buradan sesleniyorum hala beni izliyorsa. Ee, bir bölüm dizi izleyip geleceğim inşallah. Geç kalma diyordu ama e, ondan sonra geleceğim. Yatsı namazını kılıp bir bölüm izleyip geleceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ofisteyim ben biliyorsunuz. Evet hakikaten buradaymış bizim hanım. <laughs>